Birinci Dünya Savaşı Osmanlı Devleti için yolun sonu oldu. İttifak devletleri ile birlikte savaştan yenik ayrılan Osmanlı otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi'ni imzaladı. Ordu terhis edildi, Anadolu'da işgaller başladı. Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. Milli mücadelenin ilk ateşi yakılmıştı. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktı. Amasya Genelgesi'nin ardından ilk durak Erzurum oldu. Bölgenin en önemli vilayeti olması hasebiyle ve özellikle de Birinci Dünya Savaşı'ndaki Kafkas cephesindeki karargah merkezi oluşundan kaynaklı kongrenin de Erzurum'da düzenlenmiş olmasına yol açmıştır diyebiliriz. Erzurum'un işgal altında olmaması ve Kazım Karabekir'in Mustafa Kemal Paşa'ya desteği de Erzurum'u öne çıkardı. İtilaf devletlerinin bölgede bir Ermeni devleti kurma planları üzerine Erzurum Kongresi toplandı. Karadeniz ve Doğu Anadolu'daki şehirlerden altmış üç temsilci o dönem okul olarak kullanılan bu binada bir araya geldi. Mustafa Kemal Paşa üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda üçüncü Ordu Müfettişi olarak Erzurum'a gitti. Bölgede toplanacak olan kongre İstanbul hükümetini ve işgalcileri rahatsız etmişti. Baskıların ardından Mustafa Kemal Paşa çok sevdiği askerlik görevinden ayrıldı. Çalışmalarını sivil olarak yürüttü. Kongrenin on Temmuz'da toplanması planlanıyordu. Bazı delegeler gecikince toplantı ertelendi. Mustafa Kemal yirmi üç Temmuz'da toplanan kongrenin başkanı seçildi. Mustafa Kemal Paşa'nın kongrede başkan seçilmesi önemli bir dönüm noktasıydı. Kongrenin bölgesel bir mahiyette toplanmış olmasına rağmen ulusal kararlar alması bu olayı çok etkili kıldı. on dört gün süren kongreden on karar çıktı. Manda ve himaye reddedildi. Milli sınırlarla milli irade vurgusu yapıldı. Milli iradeyi hakim kılmak esastır sözünden ileride rejimin değişeceği, yani Cumhuriyet'in temellerinin Erzurum'da atıldığını önemli bir gösterge olarak kabul edebiliriz. Kongrede dokuz kişilik bir temsil heyeti oluşturuldu ve başkanlığına Mustafa Kemal seçildi. Milli mücadele ve Cumhuriyete giden yolda Erzurum Kongresi kararları çok kritik bir yere sahipti. on Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda kararlar tüm yurda duyuruldu.
Bilgi kartı notlarını da tamamladıysan şimdi öğrendiklerini bir zincir gibi birbirine bağlama zamanı. Erzurum Kongresi'nin detaylarını hatırlamak değil, anlamak gerek. Bakalım bu halkadaki bağlantıları ne kadar sağlam kurabileceğiz. Hazırsanız başlayalım. Soru bir. Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye reddedildi kararı aşağıdakilerden hangisinin doğrudan göstergesidir? A şıkkı Osmanlı Devleti'nin sürdürülebilirliğini koruma çabası, B şıkkı ulusal bağımsızlığa kararlı olunması, C şıkkı Batı desteğiyle özgürlük arayışı, D şıkkı Doğu illerinin para sağlanmasını amaçlamak, E şıkkı yeni bir devlet kurma çabası. Erzurum Kongresi'nde alınan aşağıdaki kararlardan hangisi ulusal egemenliğe dayalı yönetim anlayışının ilk işareti olarak yorumlanabilir? A şıkkı manda ve himaye kesin olarak reddedilmiştir. B şıkkı vatan bir bütündür, parçalanamaz. C şıkkı temsil heyeti kurulmuştur. D şıkkı Doğu illerinde geçici bir yönetim oluşturulacaktır. E şıkkı ulusal direniş hareketi halka duyurulacaktır. Erzurum Kongresi'nde alınan Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin tüm yurda yayılması kararı ulusal mücadelenin hangi yönünü vurgular? A şıkkı direnişin yalnız Doğu Anadolu ile sınırlandırılması, B şıkkı mücadelede halkın desteğinin azaltılmasını, C şıkkı ulusal mücadelede birlik ve bütünlüğün amaçlanmasını, D şıkkı İstanbul hükümetinin kararlarının devam edilebilmesini, E şıkkı yeni bir anayasanın hazırlanacağını. Erzurum Kongresi'nde alınan kararların Sivas Kongresi'nde yeniden düzenlenmesi aşağıdakilerden hangisini gösterir? A şıkkı ulusal mücadelenin sadece Doğu illeriyle sınırlı kaldığını, B şıkkı kongrelerin halktan bağımsız yürütüldüğünü, C şıkkı ulusal direnişin merkezi bir yapıya dönüştüğünü, D şıkkı İstanbul hükümetinin kararlarına uyulduğunu, E şıkkı bağımsızlık fikrinden vazgeçildiğini.